Vallahi iki haftadır yok ortalıkta. Dükkanı falan da açmadı.
Peki, evin adresini falan biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Ya İdris Usta öyle çok konuşkan bir adam değildi zaten. Selamünaleyküm, aleyküm selam öyle.
Eyvallah. Ben sana telefonumu versem onu görünce beni arar mısın? Turan benim adım.
Ha tabii tabii ararım ararım. Sen çevir bana telefonu, ben yazayım numarayı.
Hı, şuraya yazabilirsin.
Hı, elimde yağlama, kusura bakma.
Önemli değil, önemli değil.
Heh, sen beni çaldırırsın, ben kaydederim. Ya bu arada ben az kalsın unutuyordum söylemeye. Geçen birisi daha sordu bunu. Bu e, hani bir haberci var bir tane.
Haberci mi?
Heh. E, neydi la onun adı? Kemal'dı herhalde. Kemal mıydı neydi? Pek de bilmiyorum ama.
Bak bakayım bunu.
Hah, atana rahmet. Bu işte. Ama böyle değildi. Saçı başı falan böyle bir dağınık bir şeydi böyle. Tipi değişikti yani.
Neydi?
Yani serseri gibi. Ee, hani yolda görsen yolunu değiştirirsin. Öyle bir şey.
Ne zaman oldu bu?
Allah bu usta yaklaşık iki hafta falan oldu. En fazla.
Evet, anladım. Sağ ol, hayırlı işler usta.
Ha bir çay ikram edelim.
Sağ ol, işim var.
Hoş geldiniz başsavcım. Siz geçin, ben başhekimin asistanına haber veriyorum.
Efendim? Alsana kızım içeri. Aa, başsavcı bekletilir mi? Hadi.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, buyurun lütfen. Ee, rica ederim.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim böyle habersiz.
Olur mu öyle şey? Nereye e, oturmak istersiniz?
Fark etmez.
Buyurun.
Bir şey içer miydiniz?
Su mümkünse.
Ee, su alabiliriz.
Aslında ben Süheyl Hoca'ya bakmıştım ama <laughs> emekli oldu dediler.
Evet, e, buyurun ben yardımcı olayım.
Ee, tam olarak konuya da nasıl gireceğimi bilmiyorum. Bir yakınım küçükken çok önemli bir psikolojik rahatsızlık geçirdi de onunla alakalı.
Kenan Bey, sizinle bir resim çekilebilir miyiz? Sizi çok beğeniyorum çünkü.
Çok teşekkür ederim. Zaman değil, kusura bakmayın.
Peki, teşekkür ederim.
İyiyim, her şey yolunda mı?
Şu an gayet iyi. Tam zamanda getirmişsiniz. Eğer bir on dakika daha geç olsaymış çok kötü olabilirmiş. Ha bu arada iğne yapmanız çok iyi olmuş. Çok işe yaramış.
Güzel, güzel haber. Ee, peki son durum nedir? İyi olacak mı? İyileşecek mi? Her şey yolunda değil mi?
Birkaç saat daha müşahedede kalsın, taburcu edelim.
Tamam, tamam. Görebilir miyim kendisini?
Odayı alsınlar. Ondan sonra görün.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Memnun oldum. Sağ olun.
Başladığında beş altı yaşlarındaydı.
O zaman ne teşhis kondu?
Çok da kişilik bozukluğu dediler. Ee, yani tıbbi adına bir türlü <laughs> dilim dönmüyor da.
Ee, disosyatif kimlik bozukluğu.
Ha, evet, evet.
Yani bu çok ciddi bir ruhsal hastalık.
Ya içinde Doğan adında başka birinin yaşadığını, başka birinin olduğunu söylüyordu. Aslında tam olarak şöyle. E, bazı anlarda o yani tanıdığım gidiyor, yerine bambaşka biri geliyordu. Yani adının Doğan olduğunu söyleyen başka bir çocukla konuşuyorduk.
Peki sonra?
Uzunca bir süre psikoterapi gördü. Sonra o tanıdığım yaşadıklarını unuttu. Doktorlar bunu da psikoterapiyle hallettiler.
Ev sahibi bir kişilik yarattılar yani. Yakınınızın yaşadığı bu durumdan haberi yok yani.
Yok, yok hiç yani hastalığını hiç bilmedi.
Anlıyorum. Bir şey sormak istiyorum. Küçükken büyük bir travma geçirdi mi?
Evet, evet hem de çok büyük bir travma. Zaten ne olduysa ondan sonra oldum. Aslında evlatlık alındı.
Onun bundan haberi var mı peki? Yani evlatlık alındığından.
Yok, yok hiç, hiç olmadı haberim. Aslında benim size özellikle sormak istediğim şey şu. Ee, bu hastalık ya da işte yani tıbbi adı neyse ruhsal bozukluk. Sonraki yıllarda, ilerleyen yaşlarda da tekrar etme ihtimali var mı acaba?
Evet. Üstelik çok güçlü bir şekilde.
Dönmüş olmasından mı şüpheleniyorsunuz?
Henüz değil. Ama o diğer karakterin dönmüş olabileceği konusunda korkularım var.
İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin!
Bence getirebiliyorsanız ilk fırsatta getirin.
Ne istiyorsun benden?
Çünkü böyle konuşarak çok zor.
İmdat! İmdat! Ne istiyorsun benden? Aa! Sen haberci değil misin? Sen o haberci değil misin? Kenan Öztürk.
Doğan'ım ben.
Ben Kenan Öztürk.
Doğan'ım ben. Doğan'ım ben.
Baba benim neyim var?